Bir diğer profilimiz 2-4. İkinci çizgi ne demiştik? Doğal yetenekler, münzeviler, dünyaya doğal yeteneklerle gelen kişiler ve birinci çizginin yaptığı araştırmayı doğal bir şekilde ifadeye çeviren, söze döken kişiler. Ve münzeviler aslında çok ilginç. Benim hayatımda da varlar. Çok seviyorum münzevileri. Doğal bir şekilde yetenekleri oluyor ve bazen onlar da o yetenekleri nasıl bildiklerini bilmeyebiliyorlar ve açıklayamayabiliyorlar da. Yani özellikle işte sanatsal alanda müzik, resim ya da ne bileyim hayatın herhangi bir alanında doğal yeteneklerle dünyaya geliyorlar. Onların aslında o doğal yetenekleri zaman içerisinde keşfetmeleri gerekiyor. Münzevi olan kişilik aslında hep kendi alanında kalmak istiyor. Çünkü münzeviler tek başlarına olmaktan da çok keyif alan insanlar. İşte o doğal yeteneklerini aslında tek başlarına kaldıklarında keşfediyorlar. Ama beden olarak bedenleri sosyalleşmeye ihtiyaç duyan bir beden. İşte burada 2-4 profilin paradoksu doğuyor. Bir yandan evde kalmak isteyen, tek başına kalmak isteyen münzevi kişilik, bir yandan sürekli kendini sosyal ortamlarda bulan bir beden. İşte bunu dengelemek 2-4 profil için bazen zor olabiliyor. Profilinde 4 rakamı olan kişilerin zaten aslında hayatında böyle insan yorgunluğu da olabiliyor. Oportunist networkerların. Çünkü evet sosyal kelebekler ama o dengeyi sağlayamadıklarında çevreleri de geniş olduğu için bazen kendi enerjilerini insan yorgunluğu şeklinde tüketebiliyorlar. Bir de şöyle bir özelliği var 2-4 profilinin. 2 münzevi taraf çok dikkat çekmediğini zanneder. Yani görülmediğini zanneder. Aslında tam tersidir. Dışarıdan çok fazla dikkat çeker ve çağrılacak olan kişidir ikinci çizgi. Her zaman çağrılır dışarıdan ve bedeni de zaten 4 olan bir profilden bahsediyoruz. Dolayısıyla onu sürekli sosyal çevresi çağıracaktır yani. O hep yalnız kalmak ister ama birileri onu hep dışarı çağırır. İsterler çünkü. İkilerin o doğal varlığı çok güzeldir. Doğal bir şekilde akarlar, adeta böyle hayatla dans ederler. Ve işte o dengeyi kurabildiklerinde, yalnız kalma ve sosyalleşme dengesini, o zaman hayatın içinde doğal bir uyum yakalayabilirler. Sen de 2-4 profilsen istersen yorumlara yazabilirsin profilini. Sevgiler.